Şu anda indim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası mı lan acaba? Neresi abi? Burası mı? Burası mı? Burası mı? Allah Allah. Ben bir arayayım kızı lan. Harbi diyorum. Tövbe. Şuraya bak. Tövbe tövbe. Bir dakika arıyorum. Alo? Neredesin? Ha o ev mi? Oğlum burası karanlık oldu lan. Ha tamam. Ha ışıklar sensörlü mü Beste? Tamam. Geldim şimdi, bekle geliyorum. Arkadaşlar şuradaki kapıymış. Şu soldaki, ha burada. Ha, benim anahtarım yok. Ha. Dur bir tıklayayım mı? Açmıyor kimse. Beste? Allah Allah. Lan tamam. Şeyin altında demişti. Ha burada bak. Ha burada galiba. Bakayım. Nerede? Ha burada bak. Ha burada. Buldum. Anahtar buradaymış. Abi niye açmıyorsun ki kapıyı, ben anlamadım seni ya. Bismillah. Nasıl açacağım lan bunu? Bir dakika. Açtım. Açtım. Geldim şu anda, kapıyı kapatayım. Beste? Neredesin? Bu ev niye bu kadar sessiz lan? Allah Allah. Abi oyun oynuyor bence bana. Salak salak işler yapma bak, neredesin? Ya kızım deli misin? Neredesin ya? Allah Allah. Ne zaman gelsem burada yatıyor yani abi. Bir şey yapmıyor. Hatta bana hastayım falan demişti gelirken. Beste! Allah Allah. Gençler. Sizce bana şaka mı yapıyor? Yok lan, ne şakası. Neyse biraz bekleyeyim o zaman, bekleyeyim yani. Hani şey olmasın. Oturayım burada bekleyeyim. Of. Şöyle bekleyeyim ben abi. Oğlum canım sıkıldı ha sabahtan beri. Nerede lan bu kız? Allah Allah. Şu oda var bir tane, açayım mı orayı? Dur. Ayıp olacak şimdi, kızın odasını da kurcalıyoruz ama neyse. Buradan mı başlayayım? Tövbe tövbe.
Ya burada kimse yok abi. Beste. Oyun oynuyorsan çık dışarı ya. Allah Allah. Kimse yok abi. Küçücük ev, hiçbir yerde yok. Anlamadım ben, harbi diyorum anlamadım. Of. Neyse kapatayım şu kapıyı ya. Ben bekliyorum biraz daha. Biraz bekleyeyim, şöyle oturayım. Eğer bir gelişme olursa videoyu başlatacağım şimdi, bekleyin. Abi yok, ses soluk yok hala ya. Kimse yok burada. O ses ne lan? Başıma gelmeyen paranormal olay kalmadı. Bu kızın evi de mi böyle? Dur, sesin geldiği yere gideceğim. Sesin geldiği yere gideceğim. İnşallah bir şey yoktur lan. Oğlum salak salak işler yapıyoruz lan. Salak salak işler yapıyoruz. Bismillah. Bura kapkaranlık lan. Ses buradan geldi az önce. Az önce ses buradan geldi. Tövbe tövbe. Oğlum burası benim Bloody Mary çağırdığım yere benziyor. Duyuyorsunuz mu sesleri? Abi yok burada kimse. Değişik değişik yerlere... Kapatıyorum şurayı ya. Bu ses neydi harbiden? Duydunuz mu siz? Duyduysanız yoruma bırakın hani. Yoksa ben mi paranormal olaylar yaşıyorum? Ben nasıl diyeyim, böyle paranoya yatıyorum ki sanki kendi kendime böyle değişik değişik sesler duyuyorum. Hani bu zamana kadar değişik değişik videolar çektik. Onun etkisinde de olabilirim, bilmiyorum. Neyse. O ne lan? Bir dakika şurayı açayım ben. Şurası aralanmış bir şey olmuş. Kapıyı açayım o zaman ben yap. Açayım mı? Açayım bence de. Lan neredesin sen? Oradan ses geliyor, buradan mı anlamadım ben. Buradan geliyor da buraya baktım ben. Lan! Ne yapıyor mu? Beste şaka mı yapıyorsun? <laughs> Lan! Beste. İyi misin? Ya tövbe tövbe. Abi ne yapıyor bu? Beste. Ne yapıyor? Nereye? Oğlum benim bu evden kaçmam lazım. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Beste iyi misin Beste? Oha! Oha! Gözüyle yaptı lan.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum tövbe tövbe. Beste ne yapıyorsun ya? Oğlum ben dayanamam burada, ben gidiyorum. Beste. Gerçekten. Abi bir şey mi oldu? İçine bir şey girmiş bunun içine. Ben buradan gidiyorum bak. Salak. Git şuradan, git şuradan, salak salak işler yapma, salak salak. Tövbe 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 tövbe. Kaçıyorum buradan, yok yok abi. Olmaz, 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 yapamam ben. Ne olmuş gördünüz mü? Ben kapatıyorum diye ben kaçacağım buradan, ben kaçacağım buradan. Görüşürüz, bay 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 bay.